Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yani biraz Brawl Stars oynayacağız. Bu arada Colt'umun kostümünü de şöyle göstereyim. Hadi o zaman hızlıca girelim oyuna. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman maçımıza girelim şöyle hızlıca. Hadi bakalım. Yani o kadar güçlüler vermedi bize yani Mortis zaten alışıyor zaten. Hadi bak, başlıyoruz. Vuralım şuraya. Vur vur. Allah. Dur, dur, dur. Bu arada şu Colt artık benim en iyi oynadığım Oy. Eskiden Mike'dı. Şimdi oyun Allah. Dur dur dur. Ya. Ya ama artık yeter ya. Şu Colt'lar çoğalmaya başladı. Yani her noob alıyor şu kostümü. Bekleyin lan. Frank şöyle alalım bir. Neredesin lan? Oo hayır ya, ulti boşa gitti. Hadi Fang. Abi alamadık ki. Dur. Dur. Mortis. Hadi be Mortis. Oo abi ama çok iyi bir hareketle. Hadi be. Hayır aga ya. Hadi bakalım. Of. O beni <laughs> öldürdü. Ben de onu öldürdüm ha. Çok iyi. Hadi bakalım. Devam. Devam edelim bir. Ya, abi alabilir miyiz ya? Allah. Dur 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 dur. Hadi bu ulti abi, ulti boşa gitti ama adamsın Mortis. Hadi. <laughs> Dislike atıyor. Oy. Dur dur. Lan. Ya ultiyi niye boşa kullanıyorum ben hep? Lan Feng hadi. Ya. <gasps> Uf. Çok iyisin. Çok iyi ya adam. Teşekkür ederim. Yani daha doğrusu iyi oynuyorsun diyelim. <clears throat> Yani böyle Mortisler altın 3 falan gelir de noob gibi oynar derken ölecek. Yani bu Mortis öyle değil. Altın 2 miydi? Noob oynamıyor. Hayır. Uf. Adamsın Frank. Buraya. Hadi bakalım hadi. Hayır. Ya abi at lütfen. Yes. Ve buradan maçımızı bitirdik ye. Hadi bakalım. Yani, devam etmeyeceğim de. Şimdi ne alalım? Şimdi ne alsak? Ne alalım? Hadi bir nane oynayalım mı? Ya da oynayalım hadi be. Neyse. Hadi bakalım. Maçımıza girdik.
O botları mı verdi? Ya botları verdi karşıya. Güzel. Avantajlı olduk hiç olmazsa. Bot olmayabilirler bunlar. Bu arada çok. Hadi bakalım. Atabilir misin? Golü. Oo, güzel taktik. Dislike atarım yani. Allah. Hadi. Hadi be. Brock al. Bibi evet. Dislike atmak için görünmek için dislike. Çok iyi. Buradan hep toksikledik. Hadi bakalım, kazanma seri de oldu. Şimdi ne oynayalım? Bir şeyle oynayalım mı? Ya da evet, şeyle hadi ya. Girdik artık. Çok fazla düşünmemek lazım. <clears throat> Yine mi bak Colt verdi ya. Böyle yani herkes nooblar alıyorlar o kostüm. Ben ne bileyim oynamıyorum ücretsiz verilen bir kostümler. Yani Barbar Kral Bull'u da pek oynamıyorum da ama o artık biraz eskiden verildiği için oynayabilirim. Çok kişi de yoktur büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Devam edelim bir. Surge gel lan buraya. Dynamike. Aa, 5 can nedir? Hadi Gold. Gel lan. Sen buraya... Aa, bu arada bu yıldız gücü bayağı iş yapıyor ya. Çok iyi bir yıldız gücü. Ya aga bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun ya? Nasıl bir oyun oynuyorsunuz siz gerçekten ya? Leş gibi ya. İnsanlar. Herkes noob yani. Versene bana. Bak şimdi ne yapıyor mesela bu? Hadi bu maçı kaybettik galiba yani. Biz de nooblar ya. Aldık da. Hadi versene, ver ver hadi. Yes. Abi 1-0 öndeyiz hiç olmaz. Hadi bakalım. Hayırlısı. Al Bibi ya. Lütfen ya artık. Şöyle bir şey denemeye bir dakika Surge. Ya bir topu bana verin. Bir topu bana verin. Hadi atar mısın? Sen oynayacağın oyuna ben. Hadi bir hayır ya. Of. Keşke onları atsaymışım ulti ya. Hayır lütfen. Hadi lütfen koruyun ya. Bir işe yarayın ya. Bir of. Hadi lütfen. Hadi. Hadi bakalım. Oo.
Gerçekten çok sinir bozucu ya. Niye oynayamıyor ki bunlar? Of ya. Of. Galiba bunu kazanamadık ya. Bu. Ya noob veriyor hep bize. Neyse. Al. Ya ben random girmeyin arkadaşlar. Şimdi ne oynayalım ya? Neyse. Hadi bir Dynamike oynayalım ya. Oynayalım mı ya? Aa, bu arada kupasını düşürdüm Dynamike'ın, görüyorsun. Şuna bir bakalım profili. Dynamike'ın kupasını 400'leri 450'lere kadar düşürdüm. O yüzden kazanmayı beklemiyorum ya. Düşse bile olur, düşmesin. Sadece şov için giriyorum. Eski günlerimi hatırlatsın. Nostalji yaşayalım zaten. Çift zıplama yeniden yapabiliyoruz. Çok hiçbir şey yani. Bir de bize niye salakları vermiş yine? Bize salakları veriyor yine. Bak salaklar. Yani abi bir Supercell beraber aynı şeyleri ver yani. Oynayış olarak al. Bu maçta alamadık. Hepsi şu. Aa, atmadı lan. Salak herif. Hadi. Hayır. Ya ulti gitti boşa ama. <laughs> Biraz toksikli. Orada Pearl mü vardı? Orada Pearl var galiba. Aa, buradaymış. Ve alır mıyız? Gale aldık. Em seni de bir alabilir miyiz? Orada Pearl. İşte orada Pearl var. Şunu bir kafana ye. Hadi bir. Hadi atar mıyız? Abi şöyle bir şey yapma ya. Hadi. Hadi bakalım Mortis ve Güm. Çok iyi gol attık şu an. Yani bir bir daha adil. Hadi be. Biu. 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 Hadi. Hayır atmayın lütfen. Ben ne yaptım? Koyamadım atma da neyse.
Gel şuraya. Şuraya şuraya şuraya. Au. Lan kim attı o? Mortis mi attı? Oha. Kazandık ama ya. Yanlışlıkla <laughs> kazandık da. Neyse hadi. Başka neyle oynayalım? Carl mı oynayalım? Bull mu oynayalım? Bull oynayalım hadi. Barbar Kral Bull'u dediğim gibi kullanmıyorum. Bakalım. Çok güzel. Girdi. Bir de Bull yani. Aha Mortis. Abi en sevdiğim şey. Mortis'in korkulu düşmanı. Hayır. Nasıl ya? Abi nasıl ya? Nasıl? Sen de AFK kalma artık ya. Of, sizin oynayacağınız oyunu tüküreyim ben. Hadi bir yapabilir miyim acaba? Allah. Hayır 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 hayır. Lütfen hayır yapın hadi. Hadi atsana. Ha. Ha şöyle. Lan. Sus lan. Terbiyesize bak sen ya. Bir oynayamıyor zaten. Ha, hepsi bu salak yüzünden. Bir git lan seninle bir şey oynanmaz zaten. Hepsi şu Mortisler ya. Edgar gireceğim bana ne. Herkes şöyle bir dislike'layacağım bana ne. Hadi bakalım girelim. Şöyle ultimizi bir kasalım. Buraya gel Cordelius. Hayır. Aha, çok dislike'ımızı atalım. Edgar'la dislike atar aga. Hadi bir. Çok iyi. Ultimizi dolduralım. Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Ve aa! Dislike'ımı da atıyordum ya.
Hadi bakalım. Şöyle bir yapayım. Hop ve bu dislike'ımı da atayım. Ya bir daha oynayacağım. Bir daha oynayayım ya. Şu Edgar'la çok eğlenceli oldu. Bir daha oynasam. Hadi. Bir daha da oynayalım hadi. Hadi bakalım. Buradan bir ulti kasa. Allah. Ya bir ya ne var ki şimdi sana? Ha, öl. Oh. Hadi bir Frank ve Charlie. Güveniyorum lan siz atarsınız. Hadi. <clears throat> Oh. Dislike atayım da. Şöyle ben dislike'cıyım ya. Gıcık olsunlar. Şöyle bir şey yapayım. Yine mi yok ya da yapmayayım ya. Dislike yapıştır aga. Hayır hayır hayır. Gel buraya Master. Artık Surge'ü Brawl Pass alanları çok fazla kişi görüyorum ben ya. Oh. Spike 123 aga. Nasıl yiyebiliriz ya bu golü? Hadi bir vur. Vur, vur. Hadi yes. Dislike'ımızı atalım bir. Frank. Hayır. Of. Oh. İyi atıştı da. Hadi bakalım. Frank hadi. Aga. Dur ölmedim. Charlie güzel bir hareket. 6 can. Ciddi olamazsın ya. Yes. Çok iyi. Kazanma serimiz yine. Bir daha mı oynayalım? Ya da El Primo olsun. Zaten aynı şey. Bunun da yine profiline bakalım. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kuleden. Kül eden. Edgar alsaydım şu karşıdaki Edgar büyük ihtimalle yenerdim onu. Da artık El Primo yani aldık.
Lan Mortis ne yapıyor ya? Ah, hayır. Ah, şunu da vur bir üstlerine. Hayır ya. Püf, ne yapıyor bu Edgar ya? Tam üzerine atlamak için beni arkadaşlar. Yani ben böyle şeylerde iyiyimdir. Hı, ne oldu ha? Dislike'layalım. Ağlamadı. Gel lan buraya Carl Baba. Yeah. London. Şöyle toksikleyelim. Bibum bibum. Bir git ya. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım? Ha, dislike that. Adamsın be. Kazanma serimiz 3 tane oldu. Carl'la da bir gireyim ya. Hadi bakalım. Ya Allah. Hadi bakalım. Oh! Kaç. Ya. Ya bir git ya. Seninle mi uğraşacağım? Hayır. Lütfen Maisie hadi alır mısın? Gel lan buraya. O hiper şarjı. Ya abi en gıcık olduğum şey şu Carl'ın ultisinde durduruyorlar ya bizi. Of of ya of. Lan internet ya. Ya ne oluyor? İnternetim hayır. Hayır. Arkadaşlar internet leş gibi. Ya o yüzden videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye.